Kanalın en parlak serisinden herkese merhabalar. Son dönemde gerek yorumlarda olsun gerek benim sosyal medya hesabımdan olsun çok fazla yeni video talebi geldi, isteği geldi arkadaşlar. Açıkçası bunu kırmak istemedim, o yüzden çok kısa bir video çekmek istedim sizlere. Hadi hemen başlayalım. Şimdi sizlere bir aileden bahsedeceğim arkadaşlar. Deniz tanrısı olarak bilinen Pontus'la daha önceki hikayelerimizden sizlere anlatmış olduğum toprak ana olan Gaia'nın birlikteliğinden 5 tane çocuk dünyaya gelir arkadaşlar. Bu 5 çocuktan bir tanesinin ismi Porkis, bir tanesinin ismi ise Keto'dur arkadaşlar. Şimdi bu ikisi de açıkçası bir birliktelik yaşarlar, evlenmeye karar verirler. Yunan mitolojisinde bildiğiniz gibi kardeşlerin birliktelikleri veya işte kardeşlerin çocuk yapması çok yaygın bir şeydir. Hikayelerin içerisinde var olan bir şeydir. Zeus'la Hera'dan bile örnek olarak alabiliriz bu ikisini. Bu ikisinin birlikteliğinden çeşitli çocuklar doğar arkadaşlar. Çeşitli diyorum çünkü neyse çok şey vermeyeyim. Bunlardan öncelikle Gorgolar ya da Gorgonlar olarak bildiğimiz 3 kız kardeş. Aynı zamanda da Graialar olarak bilinen 3 kız kardeş doğar arkadaşlar. Graialar kimdir? Arkadaşlar Graialar aslında kötü bir tanımı tabiri olsa da koca karılar olarak adlandırabiliriz aslında. Tam kelime karşılığı da bu koca karılar anlamına geliyor. Doğuştan beyaz saçlı olarak dünyaya gelmişlerdir bu arkadaşlar. Tek bir dişi 3 kız kardeş kendi aralarında kullanırlar. Tek bir gözleri vardır ve kendi aralarında bunu kullanırlar. Bu Graiaların bir tanesi nöbet tutarken diğer iki tanesi uyuyarak geçirir. Çünkü etrafta zaten göreceği bir şey yoktur. Diş ve göz dediğim gibi 3 kız kardeş arasında birer tane olduğu için paylaşılarak kullanılmaktadır arkadaşlar. Bunlar aslında bir nevi gorgoların, gorgonların bekçiliğini yapmaktadır. Gorgolar ise yine bildiğiniz gibi 3 kız kardeş olarak geçer arkadaşlar. Bunlar kelime karşılıkları çok farklı anlamlara geliyor. Bu şeyi hazırlarken, videoyu hazırlarken çok farklı karşılıklara denk geldim açıkçası. Ondan dolayı çok şey yapmayacağım, girmeyeceğim kelime karşılıklarına. Ancak bazılarını şu altta Utku ekleyecektir diye umuyorum. Değil mi Utku? Bunlardan bir tanesi ve en büyüğü olan Stheno'dur arkadaşlar. Stheno'nun haricinde ikinci olarak Efreale olarak geçer. Şimdi başka yerlerde başka telaffuzları var ancak ben bunu direkt Yunanca olarak bir telaffuz sitesinden bu şekilde telaffuz edildiğini gördüm. Yoksa Euryale, Euryale, Euryale şeklinde çeşitli şeyler de gördüm ben. Telaffuzlar da gördüm açıkçası ama Yunan kaynaklarına daha fazla şey yapmak gerekiyor açıkçası burada. Referans vermek gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü kardeş olarak bildiğimiz ise Medusa'dır. Şimdi ilk iki kız kardeş aslında ölümsüzdür arkadaşlar. Ancak Medusa ölümlüdür. Ve aynı zamanda Medusa bu gorgoların en güzeli olarak geçer arkadaşlar.
Kendini aslında tanrılara adamış bir hayatı vardır. İnanılmaz güzeldir. Güzelliği aslında tanrıların da dikkatini çeker. Daha önceki hikayelerimizde size bahsetmiş olduğum gibi aslında tanrılar bir şekilde güzellik peşinde koşan varlıklar olarak geçer arkadaşlar. Kırlarda çimlerin üzerine uzandığı bir günde Poseidon'un dikkatini çeker ve yanına uzanır. Bu miti aslında Persephone'un Hades tarafından kaçırılma hikayesiyle tekrardan bir özdeştirebiliriz. Hatırlarsanız anlatmış olduğum hikayede de şuradan ulaşabilirsiniz. Persephone bildiğiniz gibi çiçek toplarken Hades tarafından kaçırılıyordu. Burada da çimenlerin üzerine serilmiş bir haldeyken yanına poseidon uzanır. Onun rızası olmadan onunla birlikte olmak ister. Medusa Athena tapınağına sığınır. Kendisinin orada korunacağını düşünür ancak bu kesinlikle Poseidon'u durdurmaz arkadaşlar. Medusa'nın rızası olmadan Medusa ile birlikte olur. Poseidon tecavüz eder yani aslına bakarsanız. Yalnız burada bu durum Athena'yı inanılmaz sinirlendirir. Athena daha önceki videolarda anlatmış olduğum gibi bakire kalma yemin etmiş bir tanrıçadır. Onun tapınağının içerisinde gerçekleştirilmiş olan bir birliktelikten tiksinir açıkçası ve Medusa'yı cezalandırır. O güzel saçları teker teker bir yılanlara dönüşmeye başlar. Gözlerine bakan herkes artık taş olacaktır. Kimse artık o Medusa'nın güzel yüzüne bakamayacaktır. Zaten güzel yüz diye de bir şey kalmayacak. Dişleri domuz dişleri gibi dışarıya doğru uzayacak. Dili sürekli dişlerinin arasından dışarıda bulunacak şeklinde tasvir edilir arkadaşlar. Ve diğer lanetlenen 3 gorgo ile birlikte çok uzakta bir mağarada yaşamaya mahkum edilir. Grayalar da zaten bu mağaranın girişinde onların bekçiliğini yaparlar kız kardeşlerinin. Böyle de kaderin garip bir cilvesi var açıkçası. Şimdi arkadaşlar burada aslında şöyle bir durum var. Bu hikaye basit bir cinayet hikayesinden farklı olarak aslında muhtemelen Anadolu'da ve Yunanistan, bugünkü Yunanistan topraklarında M.Ö. 2000 yılında gelen Helen akınlarının bir tasviri olarak geçer. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Geçmişte 3 tanrıça kültü var Anadolu içerisinde. Üç tanrıçaya, üçlü tanrıça motiflerine inanıyorlar. Ve ayrıca tapınaklara girip tanrılarına, tanrıçalarına saygısızlık yapanları korkutmak adına gorgo maskeleri takıyorlar arkadaşlar Yunanistan'da. Daha doğrusu işte Anadolu'da ve Yunanistan'da diyeyim bugünkü haliyle. Korkutma amaçlı yapılıyorlar. Bu Helen saldırısı sırasında, Helen istilası sırasında veya Helen'in fethi, Helenizasyon dönemi diyelim isterseniz, kelimeler farklı olarak kullanılabilir. Bu süreçte aslında belki de o tapınağı koruyan kişilerin öldürülmesinin bir tasviri veya uzantısı olabilir arkadaşlar. Medusa'nın öldürülmesi hikayesine öldürüldükten sonra ise şöyle bir durum olur. Medusa'nın çilesi kesinlikle bitmez. Şöyle bitmez.
Tecavüze uğradıktan sonra Poseidon tarafından aslında Medusa hamile kalmıştır arkadaşlar. Veya bedeninde iki farklı canlıyı yaşatmaya başlamıştır diyelim. Tam hamilelikten söz edemeyiz. Benzer şekilde işlemiyor çünkü bu olay. Devamında bu iki canlıyı da Medusa'nın ölümü hikayesinde bir başka kahramanı anlattığım şeyde anlatacağım size. Videoda anlatacağım. Medusa'nın vücudu kesildikten sonra arkadaşlar şöyle bir durum oluşur. Sol tarafında akan kan ölüleri diriltebilecek bir şifa vermektedir. Sağ tarafından akan kan ise çok güçlü bir zehirdir. Bulaştığı insanı kolaylıkla öldürme kapasitesine sahip olan bir zehirdir. Bunun Athena ilerleyen savaşlarında karşısında kimse duramasın diye hem Medusa'nın kafasını hem de bu zehri kullanmıştır. Aynı zamanda sol tarafından akan kanı da ölüyü diriltme amaçlı hem çeşitli kişilere dağıtmıştır diyeyim. Bunlardan bir tanesi de arkadaşlar Asklepios olarak geçen tıp tanrısı olarak geçer. Şimdi Medusa'nın tasviri sırasında şunu eklemem gerekiyor. Yüz tasvirinin haricinde bütün vücudu yılana döner ve iki adet ejderha kanadı eklenir. Diğer gorgonlarda olduğu gibi. Buradaki yılan tasviri çok önemlidir. Bunu özellikle sona bıraktım. Şundan dolayı önemlidir arkadaşlar. Aynı Şahmeran hikayesinde olduğu gibi aslında. Şahmeran da öldükten sonra vücudunda zehir ve ölüleri diriltecek çok önemli bir şifa şeyi vardır, özelliği vardır bunun kanında. Yılan mitleri özellikle antik çağdaki dinlerde arkadaşlar hem yerin altında hem yerin üstünde yaşayabildikleri için atalarının ruhlarını da yeryüzüne getirdiğine inanılır. Hatta bazı coğrafyalarda yılanlara tapma özellikleri de vardır. Bu çeşit dinler de var arkadaşlar. Bundan dolayı açıkçası benzerlikler gösteren çok fazla mit gösterebiliriz. Zaten yılan çok sonrasında aslında yeni ahitle birlikte aslında biraz şeytan, direkt şeytanla denk hale getiriliyor. Onun haricinde de kötü tarafları var ama iyi olarak gösterilen veya şifa getirdiğine inanılan da çok fazla şey var. Bunu şuradan anlayabiliriz. Asklepios bildiğiniz gibi tıp tanrısı olarak geçer arkadaşlar. Athena'nın kendisine vermiş olduğu bu şifa için kullanılan kanı bildiğiniz gibi çeşitli insanları diriltmek için kullanmıştır. Bu tabii daha sonrasında kendi başına da çok büyük belalar açacak. Hatta kendi sonuna getirecek diyebiliriz. Onu da başka bir videoda işleriz. Ancak Asklepios'un asası bildiğiniz gibi bir ağacın üzerine sarılı bir yılandır arkadaşlar. Bazı tasvirlerde iki tane yılan olarak sarılır ve aslında bugün de bildiğimiz modern tıptaki tıbbın terimi olarak kullanılan o yılanlı asa aslında Asklepios'tan gelir. Yani sağlık tanrısından gelir arkadaşlar. Dediğim gibi bu kadar talebin üzerine çok kısa bir video çekmek istedim. Bu kadar oldu. Ancak açıklamalarda detaylarını yazacağım. Arkadaşın kedilerinin tedavisi için sizlerden de destek rica ediyorum. Eğer bir şişe ilaç çıkartabilirsek arkadaşlar 10 gün içerisinde ikinci bir video sözü veriyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, koronadan uzak kalın. Görüşmek üzere.